Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir falla karşınızdayım. Niyet, istek, arzu, dilek hepsini niyet ederek bu falımı kapattım. Sizlere umarım buradan yardımcı olabilirim. Umarım umut olabilirim, öyle diyeyim. Çünkü umutsuz yaşanmıyor. Bir umut olması gerekiyor. Şöyle hemen ben bir bakacağım ve size anlatmaya başlayacağım. Şimdi geçmişten bugüne. Devamlı ileri, devamlı öne, devamlı para kazanayım, devamlı yapayım, devamlı edeyim. Hani hep böyle bir mücadele haliniz. Bir adım öne, geleceğe ilerlemeye çalıştığınız bir sürecin içerisinde görünüyorsunuz. Zaman zaman karışıklıklar yaşamışsınız. Bu yaşamış olduğunuz karışıklıklar sizi üzmüş olabilir. Üzüldüğünüz zaman da aslında sığınacak çok fazla bir dalınız yokmuş. Bu anlamda ileri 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 diyerek aslında zaman zaman da bilinmezliğe giderek yolunuza devam etmişsiniz. Çok fazla yardım aldığınızı söyleyemeyeceğim. Alttan desteklemeye çalışan insanlar var ama güçleri yetmemiş gibi. Hani anne baba destek verir, dua desteği verir. Gücünün yetmediği yerde duaya geçer. Bu şekilde görselleriniz de var. Yani <clears throat> çok pardon. Çevrenizde sizi düşünen, sizin iyiliğinize dua eden insanlar da var. Siz mücadelenize devam etmişsiniz. Küçük paralar kazanıp büyük paralar batıranlarınız da olmuş olabilir içinizde. Çünkü bilinmezliğe atılan paralar da görünüyor. Yani bir yatırım yapmış ve sonrasında karşılığını alamamış olabilirsiniz. Devamlı bir bilinmezlik görselleriniz hakim. Bunlardan birincisi parasal konularda. İkincisi de bayan konularında. Yani bir arkadaşınız size sıkıntı yaratmış olabilir bu konuda. Bir akrabanız bile olabilir ya da sevdiğiniz bir insan olabilir. Yani bir bilinmezliğin içerisinde para konuları bahane edilerek bir uzaklaşma söz konusu olmuş olabilir. Bir süre, bir süre bu konuları düşünmek istemediğiniz, kaygılanmak istemediğiniz, biraz rahat kalmak istediğiniz bir süreç yaşamış olarak görünüyorsunuz. Ama iç dünyanızda siz bunları devamlı düşünen, karışık karışık düşünen, kaygılanan, kendini üzen bir karakter olarak görünüyorsunuz. Yani siz ben bunları kapadım deseniz de zaman zaman bunlar önünüze geliyor. Düşünüyorsunuz, yapılan yanlışlar, doğrular, giden insanlar, gelen insanlar olarak bir hayat, bir süreç yaşanmış. Sağlık konularında diş konularına dikkat edebilirsiniz. Azı dişi görsellerimiz var bu süreç içerisinde. Eğer sıkıntılı olanlarınız varsa kısa sürede çözüm bulmak adına adımlar atarlarsa daha iyi olur. Çünkü önünüze engel olarak çıkabilecek süreçleri var. Hane içerisinde. Demeden önce bir dakika şurada şey söyleyeyim. <laughs> İlişkisi olup da ilişkisinde biraz mesafeli olan kişiler için şunu söyleyebilirim burada. Karşınızdaki insan sanki biraz vurdum duymaz. Yani siz bir şeyleri anlatmaya, söylemeye, kapılar açmaya çalışıyorsunuz ama o sanki sizi duymazdan geliyor.
Ben şu an mutlu değilim bazı şeylerden. Benim sıkıntılarım var. Biraz uzak durmak istiyorum diyen arkadaşlar için karşınızdaki insanın düşünceleri aslında uzaklaşmak. Yani biraz ayrılma tarafında, biraz sizden kopup olayı soğutup hayatına devam etme düşünceleri var. Eğer böyle bir ilişkiniz, bu tavırda yaklaşan bir sevgiliniz varsa aslında çok fazla üstüne gitmenize ya da emek vermenize gerek yok. Çünkü bu kişi artık biraz sizden vazgeçmiş gibi duruyor. Kendi yoluna, kendi hayatına bakmaya çalışıyor. Hatta çevresinde ilgilendiği bazı kişiler de olabilir. Çok sevmem bunları söylemeyi ama görselde bu görsel olarak yansıyor bana. Şimdi hane içerisi için konuşalım. Hanenizde çok değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir çocuklu olanlar için bugün çıkan şu. Şimdi ortada bir çocuğunuz var. Çocuğunuz çok hareketli bir kere. Elinde hep bir şeyler yapmaya çalışan, hep bir şeyleri böyle alıp verme, yapma, aktif. Yani vücudunu aktif kullanan bir çocuk olarak görünüyor. Bu kız çocuğu gibi de görünüyor aslında. Yetenekli bir çocuk. Özellikle babanın üzerine titrediği bir süreç var. Babanın isminin içerisinde E harfi görünüyor ya da ters çevirirsem M harfi görünüyor. Anne burada müdahale edemiyor sanki çocuğuna. Baba daha çok kızının üzerine yüklenmiş. Babanın kızın yapmak istediği, hayal ettiği konularda önünde engel durduğunu görüyorum. Yani evlisiniz, bir çocuğunuz var. Baba sanki kızınızın biraz genişlemesini istemiyor, korkuyor. Aslında onun tüm başarılarını görmesine rağmen sanki ondan uzaklaşmasından ya da aileden uzaklaşmasından korkuyormuş gibi babanın kaygılı bir süreci görünüyor. Ama bu kızın yolu açık ve aydınlık. Bu kız <laughs> siz ne yaparsanız yapın yoluna devam edecek. Kendi istediği, kendi dilediği şekilde devam edecek. Burada sadece anne baba kaygılanır, üzülür, üzüldüğüyle kalır görsellerimiz var. Mayıs'tan sonra tüm burçlar için de söyleyebilirim onu. Mayıs, Haziran'ın ilk haftaları aslında çokça insanın bulunduğu bir topluluk görseli var. Yani devamlı arkadaşlarla gidilen, konuşulan, yapılan güzel ortamlar var aslında. Ne yazık ki tüm fallarda paralarla ilgili konuşmalar çıkıyor. Yani bir şeyin pahalı olması, ucuz olması, alınamaması, alınacak bir şey gibi bir toplulukla bir araya geldiğinizde şanssız olduğunuzu, bazı parasal konularda sıkıntılı olduğunuzun konuşulduğu görüşmeler, konuşmalar olabilir. Bunlar sizi hem rahatlatıyor hem de biraz sıkıyor aslında. Burada bir tavşan görseli var. Uğur, nişan olarak geçer. Birlikte olduğunuz insanla aslında bu konuları da konuşuyor olabilirsiniz. Yani sevgili, evlenme niyeti olanlar için şanslı bir döneme giriyorsunuz. Burada daha çok H harfleri görünüyor.
Elinizden çıkacak bir para var ama karşılığını çok daha güzel alacaksınız diyebilirim. Şimdi beni dinleyenlerin arasında eğer anahtar yani malıyla alakalı, eviyle, arabasıyla alakalı acaba bu ne olacak diye düşünen kişiler varsa şöyle anlatabiliyorum. Şimdi siz eğer evinizi ya da arabanızı satmak istiyorsanız özellikle Temmuz ayına biraz dikkat edin derim. Çünkü Temmuz ayına kadar bir ses çıkmayabilir ya da çıkanlar boş çıkabilir. Ama Temmuz ayında önünüzde duran bir kişi sanki bu malı almak için biraz dalavere çevirecekmiş gibi. Siz bu konuda aslında hissedeceksiniz. Kendinizi tehdit altında hissedeceksiniz. Bu konuda dikkatli olmanızı önerebilirim. Önü kesilmiş bir anahtar görseli ve karanlıkta görünüyor. Yani malınıza aslında biraz sahip çıkın diyeceğim. Çok fazla güvenmeyin, dikkatli olun diyeceğim bir sürecin içerisinde olabilirsiniz. Aynı şekilde Ağustos, Temmuz, Ağustos ayları için miras konularında da daha didikleyici bir felsefede olmanız sizin adınıza çok iyi. Çünkü burada mal ya da kalan mirasla alakalı anahtar görselinde çıkıyor. Çevresi karanlık olduğu için bu konularda dikkatli olmamız gerekiyor. Elimizden çıkardığımızda bu mal havada kalabilir. Yani siz karşılığını alamayabilirsiniz. Eksik evrak yaşanabilir. Karşı taraf sizi dolandırabilir. Hani bütün bunları düşünerek bu konuya girerseniz zararlı çıkmazsınız. Özellikle karşınızda görünen kişi az para verip çok şey almaya çalışan bir görselde çıkıyor. Bu durumu da eğer yaşar ve bu insanla bir bağlantı kurarsanız bu kişiden zarar görürsünüz olarak çıkıyor. Son olarak iş konularında burada söyleyebileceğim ne var ona bakıyorum. Şimdi bir iş var, bir patron var. Patronun çevresinde çok insan yok. Sanki az çalışanın olduğu ama patronun daha çok yattığı, sizin de emek verdiğiniz bir iş görseli var. Bu işinizde devam ediyorsunuz. Çevrenizde sizden daha çok sıkıntıda olan insanlar var aslında. Siz biraz daha şanslı taraftasınız. Daha çok önde olduğunuz, daha çok çalışmaya çalıştınız. Bu konuda kendinize yol açtığınızı görüyorum. Eğer isminizin içerisinde özellikle bir de S harfi varsa ya da soyadınızda bu konularla ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu konu nedir? İş konularında almanız gereken bir para vardır, alamıyorsunuzdur. Bunu alabilirsiniz. Ne derseniz bir ay içerisinde bu konularla ilgili güzel gelişmeler olacak. Terfi düşünüyorsunuzdur. Terfi başlangıcınız olabilir. Çünkü biraz da mücadelenin devam etmesi gereken bir konu olarak çıkıyor. Yani bir paranız vardır, bir miktarını alırsınız, mücadele devam eder, diğer miktarını alırsınız. Bir tane işte almanız gereken evrak vardır, belge vardır. Bunun için bir bölüm evet güzel gidiyor denir. Şu evrak verilir, ikinci bir evrak istenir. Bunun için de mücadele etmeniz gerekir. Eğer İş yerinizde alamadığınız bir şey varsa ve bunun için süreç çok uzun zamandır almaya çalışıp da alamadığınız bir şeyse bana kalırsa mahkeme yolunu tercih etmeniz çok doğru. Çünkü uzun zamandır alınamamış konularda aslında mücadele devam ediyor. Eliniz boş çıkıyor. Mahkeme konusu sizin için daha artı, daha hızlı sonuçlanacak bir konu olarak görünüyor. Evet, burada bu kadar. Şimdi şuradan şu sıkıntıyı da aşağıya atarak buna bakmaya devam edelim. Burada güzel bir aşk var. Kız daha paracı, erkek daha duygusal. Kızın tarafında anne ya da babanın parasal konularda baskısı var. Erkek tarafının o kadar baskısı yok. Gidecek olan parayı daha küçültmeye çalışıyorlar. Şimdi bir birlikteliğiniz var ise aileler konusunda biraz sıkıntı yaşıyor ve bunu içinize atıyor olabilirsiniz. Bu konularla alakalı olarak önümüzdeki süreçte erkeğin biraz daha anne tarafına döndüğü, kadının da neden böyle yapıyorsun dediği bir süreç yaşanabilir. Burada aslında biraz erkeği kızdıran bir görsel var. Sanki ben bayan olarak değerlendireyim. Karşımdaki insan sanki benim istediklerimi çok da makul bulmuyor. Bu yüzden bana biraz kızıyor görselleri var. Yani aslında çok güzel bir ilişki, çok güzel, mutlu devam edecek bir ilişkide biraz maddi konulardan dolayı sıkıntı yaşanıyor olabilir. Yani beni dinleyip de ilişkimde şu an için bir sorun yok ama ileriye dönük ne olur diyorsanız eğer, maddi konularda özellikle kız tarafının bazı baskılar yapması sonucu erkek tarafının sinirlendiği görselleri görüyorum. Bu konuda temkinli davranırsanız, daha ılımlı olursanız sonuçları sizi üzmez ya da karşı tarafı üzmez diyebilirim. Parasal konularda biraz boşa kürek salladığınız görünüyor. Hani almak istediğiniz şey yakın zamanda elinize geçmese de bunun için mücadelenize devam edeceksiniz. Hatta bu konuda dedikodu yapan kişiler var. Siz de yapıyor olabilirsiniz. Bu bir ay içerisinde önünüze engel olarak gelir. Hani alacağınızla ilgili çok fazla konuşmazsanız daha hızlı ve net alabilirsiniz. Sonrasında çünkü akabinde arka arkaya gelecek olan paralarınız da görünüyor. Ama eğer bir işte çalışıyorsanız, alacağınızı alamadıysanız, küçük bir kısmını yakın zamanda alırsanız sorun yok. Ama küçük bir kısmını yakın zamanda alamazsanız bu konuyla ilgili ciddi ciddi hukuksal bir düzene girmeniz gerekebilir. Ben işimde memnunum, çalışıyorum, alıyorum maaşımı da zamanında diyorsunuz. Almaya devam edeceksiniz ama bakın şurası kapalı görünüyor. Nereye kadar diyeceksiniz.
Yani biraz kendinizi geliştirmek istiyor olabilirsiniz. Biraz farklı işler mi yapsam, daha farklı yere mi çıksam diyebileceğiniz bir süreç özellikle yaz ayları için görünüyor olabilir. Hane içerisinde devamlı para beklentisi var. Bu para beklentisi geliyor gidiyor olarak görünüyor. Yani bir geliyor bir gidiyor, bir geliyor bir gidiyor olarak görünüyor. Erkeğin daha yoğun çalıştığı, sırtında yük olduğu bir süreç. Yalnız olanlar için çok bir aşk göremiyorum. Sarmaş dolaş bir görsel yok. Yakın zamanda ilgileneceğiniz bir kişi olabilir ama o da uzaklaşıyor diyebilirim. Evet, falımız bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki falda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.